Hoş geldiniz. Merhaba. İsminiz ne?
Nazlıcan.
Nazlıcan. Tamam.
O da gelir arkaya ve yanlarına gelir, aynı mevzuyu açar.
O da gelir. Annesi gelir. Kaynı gelir.
Duydunuz mu? Buyurun.
Allah'ım ben burada portakalcı ile evleneceğim.
Duydunuz mu? Capuletlerin oğlu çok yakışıklıymış.
Duyduk duyduk.
Evet duyduk. Evet.
Biz de onu konuşuyorduk demin.
Ya. Evet.
Müzisyen arkadaşım arkaya gider. Arkadaşım git kızların yanına. Önlerinden geç. Allah'ın salağı. Önlerinden yavaş geç, dedikoduları duy.
Ne kadar yakışıklı değil mi? Çok değil mi?
Evet, çok yakışıklı. Harika.
Ya Floransa'da dört köre denk geldim ya.
Arkadaşım kör değil onlar. Sen gözlüklü abla. Sen tanıyorsun. Diyorsun ki ah işte o geliyor de.
Ay işte o geliyor.
Bayağı yakışıklı.
Çok yakışıklı. Boya posa bak.
Ya kendimden şüphe ettim ya.
Arkadaşım gel karşıya. Hanımefendi, sizin isim neydi hanımefendi?
Nazlıcan.
Nazlıcan. <laughs> Geç arkaya arkadaşım. Biraz oraya değil, biraz geri git. Tam dur orada. Sen karşıdan geliyorsun. Nazlıcan görür görmez de ki ah işte o geliyor. Bahsettiğimiz kişi Romeo geliyor de. Sen her baktığın düşsün. üç iki bir gel.
Ay işte geliyor. O bahsettiğim Romeo geliyor.
Slow motion gel.
İşte geliyor. Bahsettiğim Romeo geliyor.
Her baktığın düşsün. Ne oldu?
Karşıdan geliyorum ya, yoruldum, trafik vardı.
Arkadaşım bu durum çok hoşuna gider senin.
Ulan ne güzel bu karşı, ben Anadolu'ya yerleşeyim ya.
Gider bir daha bakarsın kızlara. Bu durum hoşuna gider.
Ha. Ha.
Kızların sana bakınca bayılması. Çaktırmadan ulan benim de kalbim boş, hangisini sevsem diye bakarsın.
Lan benim de kalbim boş, hangisini sevsem? Yine en sadığı Volkan ya.
Arkadaşım!
Değil mi? Bunların
Hangisini sevsem der bakarsın. Öne doğru gelirsin, durursun ve şairane bir şekilde hayır gene hiç kimse kalbimi çalamadı dersin.
Düşündüm kendimce hangi kadını seveyim diye ama yine yüreğim bana dedi ki... Ne dedi, Volkan mı dedi?
Hiçbir kadını sevemezsin.
Hiçbir kadını sevme dedi.
Ve o sırada perdenin arkasından inanılmaz bir güzellik girer.
Kızlar ayağa kalkarlar ve o da kızların yanına doğru yürür. Ve kızlar onlara der, ona derler ki, aa işte Montegüllerin Juliet geldi.
Aa işte Montegüllerin Juliet'i geldi.
Bayağı güzelmiş. Çok güzelmiş.
Bu Juliet mi? Bu baya Arabistan'dan El, El Nasır.
Arkadaşım Juliet o. Ve Juliet yanlarına gelir. Ne o kızlar? Benim hakkımda mı konuşuyordunuz acaba?
Juliet'mişsin.
Juliet'mişsin. Leş gibi koktu, Juliet'mişsin buraya.
Kızlar söyleyin, Allah sahibine bağışlasın, bu ne güzellik falan.
Allah sahibine başlasın. Bu ne güzellik böyle.
Çok güzel. Çok güzel.
Ay çok teşekkür ederim ama bir sahibim yok. Gönlümün prensini henüz bulamadım. Babada mal, mülk, para deli gibi.
Romeo çok yakışıklı ama. Gördün mü?
Romeo, Capulet'lerin Romeo mu?
Evet. Evet o.
İsmini duydum ama biz onlarla düşmanık.
Demek hayvan sevmiyor. Biz onlar biz onlarla düşmansa.
Ve Juliet pazarda benim birazcık mandalina almam lazım. Haydi görüşürüz
Biz aşık olana kadar bütün manavlar zengin olacak. O portakal, o bilmem ne.
der ve gelir ağır adımlarla ilerler. O sırada Romeo pazardan ayrılmak üzere, babasına gitmek üzere döner, karşıdan gelir. Ağır çekimde ikisi de gelmektedir.
Selamun aleyküm.
Arkadaşım!
Arap şey değil misin sen? Arap şey değil mi?
Juliet gülme! Romeo karşıdan ağır adımlarla gelmektedir. Ve kafasında bin bir düşünce vardır. Ne yapıyorsun?
Ağır adımlar ya artık şey olmuş ayakları.
Arkadaşım şımarma!
Ben geliyorum.
Geliyorsun, kafandaki düşünceleri seyirci duyuyor.
Nasıl bir kadın bu ya? Var ya.
Arkadaşım onu görmüyorsun. Arkadaşım. Pislik yapma, sen romantik Romeo'sun.
Tamam, bu da bir romantizm.
Olmaz, öyle romantizm olmaz.
Yöresel.
Romeo'sun sen ve çok romantiksin. Sağ ayakta iki sekip,
Arkadaki abla romantik kabul etti.
sağ ayakta iki sekip, sol ayakta iki sekip yürürsün. O kadar romantiksin ki.
Bu, romantizm bu.
Evet. Romeo, Juliet, sen de sağ ayakta iki durup, sol ayakta iki durup yürürsün. Rın dın dırırın.
Ben yine de Cüneyt'i tercih ediyorum ya.
Arkadaşım şuraya geçsene, sizi karşılaştıracağım.
Ya ben yapıyorum da o bayağı hani basmadan yürüyor yani.
Arkadaşım o kadın nazik yürüyecek tabii.
Kim?
Juliet o. bin beş yüz altmışların en güzel kızı o.
Komple atmışlar, evet.
Babası izin verseydi yarışmaya girerdi.
Evet.
Evet. Kafayı kaldırır ve birbirlerini görürler.
Kaldırmasam da görüyorum ya.
Arkadaşım ayağı gör. Allah'ım bu ne nazik bir sekmedir de.
Allah'ım ayağı böyleyse yüreği nasıldır?
Seyirci alkışlamayın şunu. Gör ayağını. Allah'ım bu ayaklar, bu ince narin sekerek gelmeler.
Allah'ım. O elli bir numara ya.
Arkadaşım
Allah'ım şu ayaklar, şu ayaklara binsem de Fas'a kadar gitsem.
sen ona bakmıyorsun.
Ya aya, baya
Ya kurban olduğum. Ben onu montajda otuz altı yaparım.
ayağı Yugo boyunda ya.
Ya sana ne? Sen çok mu güzelsin? Sana da Romeo diyoruz. Bak şunun ayaklarına. Ayaktan gör, yavaş yavaş yüzünde o aşık olma ifadesini ver.
Zaten arasında ben...
Tam tepeye çıktığında aşık ol. Aşkla bak ona. Allah'ım sen daha önce böyle bir şey görmedin. Yürü.
Allah'ım sen daha önce böyle bir şey gör.
Sen değil sen.
Ha.
Sen değil sen.
Allah'ım bile görmemiş böyle bir şey. Yani onu mu ben...
Arkadaşım ne olursun şuna aşık ol ve biz anlayalım ki sen hayatında böyle bir şey görmedin, vuruldun.
Beni vurun, hakikaten vurun ya.
Arkadaşım yapma ne olur. Bak çağırırım iki tane prodüksiyon, dövdürürüm. Müzisyen arkadaşım bir fa majör bas da müzik çalsın alttan.
Buradayken bas, buradayken.
Sen onun ayaklarını gördün.
Oradan
Romantik konuşmalar yap.
bastığı yer hala duruyor.
Arkadaşım. Gör ayakları. İyice göster ayağını.
Bu gece bende kalabilirler mi? Öylesine güzeller ki.
Kestik. Arkadaşım. Yüz yıllık,
Ayak. Artık koymuş kendini.
yüzlerce yıllık Romeo Juliet'e hakaret etme. Şunun ayağını gör. Bacağından bedenine, bedeninden çenesine, çenesinden gözlerine uzan ve romantik şeyler söyle bize.
Süzüyorum.
Hazır mısın?
Şu an hazır.
üç, iki, bir, yallah.
Değiştir ifadeni.
Bu nasıl bir endam? Ya bu herif Jean-Claude Van Damme.
Arka...
Yani ben ben buna bir şey yapamam. Lan böyle nasıl yapayım? Omuzları falan var yani. Havaya giremiyorum ben.
Arkadaşım gir havaya. Kızlar arkadan dedikodu yapın birbirlerine nasıl yakıştılar falan.
Havaya gireceğim. Tamam.
Ne kadar yakıştılar değil mi birbirlerine valla?
Vokaliyle mi gelmiş abi?
<laughs> Bak şunun göz göze gelin.
İnanır mısınız? Ömrümde böyle güzel gözler görmedim.
Ay inanırım. Ben de ömrümde böyle delici bakan bir erkek görmedim. Çok iyi gidiyorsun, devam et.
Çok iyi gidiyorsun, devam et.
Sen iyi gidiyorsun.
Ha. Ama yine de ilgimi ayaklarınızdan alamıyorum. Maşallahı var. Kaç kişilik ayakkabı var orada?
Üzerinizdeki kostüm.